Gölge büyük direkler var.
Kafayı kele.
Bu sene kaçırdı hepsi. Bir vuruyordu abi, kendi üstüne vurdu, geçtiği yere düşmüştü mesela. Bir dakika kalkmadı hayvan. Sonra kalktı. Hepsini dövüyordu. Sonra yaşlanınca gençler kaçırdı onu. Ondan bir yaş küçükler var. Gene yaşlılarını kaçırıyor onu.
Kafayı kele.
Şerefsiz ama. En fazla böyle sevebiliyorum. Vermezsen bana vuruyor. Bak kabuk gibi.
Dur dur, vallahi vermem. Şirim kaçıyorlar. Çok acıttı kafam. Dur lan dur. Gel. Sonra kalkarım. Yürü. Kurtlara, çakallara dikkat et yeter. Sonunda iyi. Kalkar ya. Böyle ses çıkaramıyorum, kalkarım. Her gün değişir.
Bak orada kokulu çomaklar var. Al elini birini. Burada sağında bak.
Ayaklar geçiyor bunlar.
Sağ ol abi.
Kolay mı? Yürü. Yürü. Hadi az kaldı. Yürü. Yürü. Ha.
Arkadan çeviricilerini aç.
Onlar şey.
İki mi vurayım üç mü?
Yara çıkmış ayağında. Ne olduysa topallıyor ayağı. Aldım ya.
Sana spor iyi yapmış.
En fazla bir tane para cezası yersin, gidersin. Sen kimsin dedim. Senin bildiğin biri benim okul arkadaşım. Dedim bir telefon ettim ben.
Aratacağım ondan sonra göreceğiz.
Bu kaçık geldiler onlar zabıta gidiyor.
Doğru.
Benim kaderim yok.
Doğru. Arayacağım.
Buyur abi dedi, ben yazdım. Sen dedim ya.